Üçüncü bölüm. Oğlum burası ışığı yaksana. Bak geliyor geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Bu ses ne? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum gitti mi lan? Gitmiş.
Kapıyı
Işıklar da yanmış. Çıkak. Ananı. Bu ne? Bu ne? Bu renklerle aynı herhangi bir nesneyi eşleştir. Allah Allah. Şimdi bir dakika, bu olabilir mi? Ne var orada?
Yeşil var.
Açık yeşil değil mi?
Açık yeşil.
Tamam, başka hangi renk var?
Kırmızı.
Kırmızı.
Sonra turuncu.
Tamam. Herhalde bunlar yeterli olur. Şimdi ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Bu buraya. Bu sonra bu turuncu buraya. Bu kırmızı buraya. Burası açıldı lan. Bu ne? Aa, anahtar. Neyse biz kapıyı açalım en iyisi.
Dur baş.
Tamam açalım hadi kapıyı. Bitiş.